Merhaba, ben Çağatay Büyüktopçu, CyberWhiz'in kurucusuyum. CyberWhiz olarak biz bir I O T siber güvenlik şirketiyiz ve I O T'nin üç temel bileşeni olan akıllı cihazlar, bu cihazları kontrol ve monitör etmekte kullandığımız mobil uygulamalar ve tüm bunların bağlı olduğu bulut servisleri özelinde hem ayrı ayrı hem de uçtan uca siber güvenlik teknolojileri geliştiriyoruz. Entegre edildiğimiz uç cihazları güvenli hale getiren siber güvenlik yazılımları ve entegre edildiğimiz mobil uygulamaları sıkılaştırıp güvenli hale getiren mobil uygulama güvenlik kütüphaneleri geliştirip en sonunda da bulutta içerisinde bizim yazılımlarımızın koştuğu uç cihazları ve mobil uygulamaları yedi yirmi dört monitör edebildiğimiz bir platformla tüm I O T ekosistemini uçtan uca yönetiyoruz. Workup A-Start'ın bizim için önemi de özellikle cihaz üreticileri tarafında onların ürünlerini ve I O T ekosistemini uçtan uca güvenli hale getirdikten sonra bu üreticilerin siber risk poliçesi dahilinde ürünlerini sigortalattığı durumda Anadolu Sigorta'yla bir CyberWhiz özelinde işbirliği geliştirebilir miyiz diye çalışıyoruz. Çünkü içerisinde CyberWhiz'in olduğu ürünlerin sahadaki siber risklerin daha az olacağını öngörüyoruz. Ve şu zamana kadar da edindiğimiz network ve geri bildirimlerle bizim hızlanmamıza oldukça faydası oldu diyebilirim Workup AStart programının. CyberWhiz olarak kurulalı yaklaşık bir sene oldu. Bu zamana kadar kırk yedi tane müşterimiz oldu. Bunların beş tanesi yurt dışında, kırk iki tanesi yurt içinde. Önümüzdeki kısa vadede Avrupa pazarına açılıp oluşturacağımız bir satış ekibiyle burada yurt dışında daha hızlı büyümeyi hedefliyoruz. Uzun vadedeki hedefimiz her bir sokaktaki, her bir evdeki en az bir I O T cihazında bizim siber güvenlik kütüphanelerimizin olması ve akıllı cihaz kullanan her kişinin telefonundaki en az bir mobil uygulamada da bizim siber güvenlik kütüphanemizin bulunmasını hayal ediyoruz. I O T siber güvenliği dendiğinde dünyadaki akla gelen ilk üç şirketten biri olma hedefimiz var uzun vadede.